Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz artık evlerde baca kullanmıyorlar. Ama şöyle bir durumda yaşadığınızı düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, evinizde baca yok. Aynı zamanda e, elektrikler kesildi ve herhangi bir şekilde kombiniz çalışmıyor. E, bununla birlikte odunla veya sobayla herhangi bir şekilde baca olmadığı için e, o şekilde de ısınma şansınız yok. İki tane alternatif kalıyor. Bir tanesi tüplü soba, ikincisi gazyağlı soba. Evet, bunların ikisi de Yolcu A V M'de satışta. Bu görmüş olduğunuz gazyağlı soba. E, kokusu hafif var ama çok fazla yok. Harika ısıtma özelliği var. Bunun üzerinde aynı zamanda yemek yapabilirsiniz. Şu anda bu yandığı için çok fazla siyahına dokunmak istemiyorum, elim yanmasın diye. Ama siyah kaldırdıktan sonra orada yemeğinizi de yapabilirsiniz. Aynı zamanda bir e, misafir odası olabilir. Bağ evi olur, dağ evi olur. Buralarda e, bu sobayla ısınma şansınız yüksek olabilir. E, bu ürünü Yolcu A V M satışa sundu. E, her yerde kullanabilirsiniz. Her e, alanda ısınma şansınız olur. Karavanınız varsa karavanınızda, ne bileyim bir kulübeniz varsa kulübenizde bile kullanabilirsiniz. E, şu anda çok güzel alevi var. E, harika bir ısıtma seviyesi var. Yani ihtiyacınız olursa Yolcu A V M'ye uğrayın. Bu sobayı mutlaka bir evde bulundurun derim. Hayırlı akşamlar, selamlar, sevgiler, saygılar.